Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çılgın bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekim yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden kusura bakmayın, özür diliyorum. Bunu arkadaşlar son videomda söylemiştim zaten. Ee, şeyler vardı, kostüm paketleri, onları açacağız demiştim arkadaşlar ve bugün onları açıyoruz. Ve ayrıca seçkin bileti aldık. E, beleşe geldi o da. Yani genelde almayacaktım da yani açık kalsın dedim, aldım arkadaşlar. E, like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Ve like atan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Bir like yapıştırırsanız çok sevinirim. E, laf fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Ve kalplerimi gönderiyorum tabii ki size buradan. Evet dostum, sen hala abone olmadıysan bir abone olursan çok sevinirim ve hala like atmamışsın kankam. Bir tane like yapıştır. Yapıştır, bir deli bir like yapıştır kankam. Evet arkadaşlar, öncelikle seçkin biletini topluyoruz. Burada gerçekten güzel bir ifade var. Bayağı iyiymiş bu arada. O zaman e, hepsini topladık arkadaşlar. Şöyle sırayla mükemmel bir kız kıyafeti var burada. E, şunu geçelim, açmayacağız. Tabii ki hepsini birlikte açacağız arkadaşlar. O evrim taşı bayağı iyi. Devam edelim bakalım neler verecek. Bu ne? Çantaymış. İfadeyi de aldık arkadaşlar. Ve erkek kıyafeti geldi diyecektim de erkek kıyafetini ne ara aldık ya? Aha, sondaymış. Evet, seçkin biletini topladık arkadaşlar. Ee, şimdi geçeceğiz kasada neler var. Şimdi kasaya geçmeden önce buradan birkaç tane kıyafet çıkartabilirsek arkadaşlar. Şimdi buradan da e, yeni kıyafetler gelmiş. Oo, A N doksan dört baya güzelmiş ha. Neyse, onu da belki bir ara çıkarmaya çalışırız veya çıkarırız. Belli olmaz. Şuradan bir tane çevirelim. Belki bir artı ikiye alabiliriz derken gelmedi. Neyse, aç gitsin. Evet, şimdi geldik buraya. kırk üç tane pişimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir piş toplanmış. kırk üç tane. Hemen şunları seri seri onlu basacağım arkadaşlar. Sizce kaçta gelir? Sıfırla ikiyiz zaten. Neler geldi merak ediyorum. Oo, silah. Abi bir şey diyeyim mi? Bayağı ikramiye jetonu verdi. Kullanmıyorum. Bu ne lan? Ulan ben de kalıcı verdi sanıyorum ya.
Animasyonu geçtik, yine vermedi. Hemen seri seri basacağım arkadaşlar. Bayağı bir açacağımız kutular falan var. O yüzden şöyle seri seri geçmek istiyorum. on üç tane fiş son. Çıkarırız herhalde, vermedi. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Şunları alalım. Piş. Yine piş. Yine piş. altı tane, neyse. Tekli tek tekli hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Yok, sanırım vermez bize bu. Uy, pişler bitti. Sağlık olsun. Oo, kız kıyafeti güzelmiş arkadaşlar. Sıfır lakiz. on, bir onlu basıyorum. Bu ne lan? Abi ben de geldi sandım ya. Neymiş o? Kıyafetmiş. Tüh. Bunları bir toplayalım. Bir onlu daha basıyorum arkadaşlar. Gelir mi? Oo, bir tane sarı var. Sarı yandı. Geldi. Aga be, değilmiş. Şuymuş. Küp parçasıymış arkadaşlar ya, gelmedi. Zaten bizde şans yok ki gelse. Bir şey diyeyim mi? Bunu çıkarmak bayağı zor gibi geliyor. Ee, vermedi arkadaşlar. Başka bakalım neler var. Şunu çıkarmışız zaten. Bayağı bir piş toplanmış. yüz otuz dokuz tane, yani yüz kırk tane diyelim piş var. Onları da çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi e, bu arada e, Mistik mağazadan kaç indirim verdi arkadaşlar size? Bana doksan verdi. yüzde doksan. Yani fake alacağım bir şey yoktu. O yüzden almadım arkadaşlar. Kasaya geçiyoruz. Sanırım burada bayağı bir şeyler aldık. seksen beş tane ifade olmuş. Oo. Oo, oo. Evet, gelelim. Bunları da bir sonrakine mi açsak arkadaşlar? Burada biraz bunlar toplanmış. Neyse, şunun hepsini açıyorum arkadaşlar. Tabii ki boş geldi. Yapacak bir şey yok. Şunu da açıyorum arkadaşlar. Bir tane sihirli küp verirse dört tane sihirli küpümüz olacak. Bu ne lan, kelle gelmiş. Ben de sihirli küp geldi sandım. Yine kelle geldi galiba, aynen. Abi sürekli kelle geliyor ya. Boş. Bu da boş. Şu da boş. Şunu açacağım arkadaşlar hepsini. Kalıcı gelir mi? Gelmedi maalesef. Neyse, sağlık olsun. Şu ne? Bu da boş. Ee, burada on iki tane kutu varmış. Şu da boş. Şu da boş. Bunların hepsini almışız zaten. Kalıcı var arkadaşlar.
Bunu isabetlik arttırıyor. Boş verin kalsın. Şimdi geldik arkadaşlar buraya. yirmi altı tane kostüm paketi var. Bunların hepsini açacağız sırayla. Bayağı paket toplanmış. Şunlar ne? Bağlantı karakteri dönmesi. Bu ne işe yarıyor ki arkadaşlar? Bir yorumlara yazar mısınız? Ben anlamadım. Maxi. Max yetenek kartı. Yani bunların gerçekten ne için kullan kullanıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Bir yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Bu arada şu kıyafet de bayağı güzelmiş ama açmamışız. Bunların hepsini açacağız arkadaşlar. İçinden geçeceğiz bu arada. Ee, o zaman başlıyorum hemen şuradan. Alttan mı girelim üstten? Şu kız kıyafetinden başladım arkadaşlar. Şu bir. İkinciyi açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Bu kalsın. Bu da belki bir gün canlı yayın yaparız. Yayında kullanırız arkadaşlar. yirmi dört saat bayağı iyi gider. Ee, kıyafetler bayağı kız kıyafeti var bu arada arkadaşlar. Erkek kıyafeti de varmış. Bu kaç gündür bekliyor lan? Abi bu sanırım bu değişik bir şey ya. Bu karakterin kendisini mi veriyor? Ne yapıyor? Bende var zaten karakter de. Mevcut demiyor ama yokmuş. İyi, verir herhalde karakteri. Aha verdi lan. Aa. Bir tane de karakter aldık arkadaşlar. Güzel. İyi iyi. Ona bakacağız yetenekleri nelermiş. Şu kıyafet sanki biraz şey gibi duruyor ya. Köylü aşçı arkadaşlar. Aşçı. Neyse bir tane de aşçı kıyafetimiz oldu. Şu da bayağı güzelmiş yalnız ha. Kaslı maslı var ya. Bu arada bunun kızını da almıştım arkadaşlar. İkisi de e, güzel bir şeye benziyor. Bu ne ya? dokuz tane ne ya Allah'ını seversen ya. Hepsini açamıyor muyuz aynı anda? Yalnız bir şey diyeyim, bunları tek tek sayıyormuş ha. Açıyoruz da. Uy. Arkadaşlar ben sayamadım kaç tane kıyafet açtık. Bayağı açtık galiba. Bunlar da tek tek açılıyormuş. Yok daha neler. Oho. Bu sabaha kadar bitmez. Nereden gelmiş bunlar?
Bir şey diyeyim mi? Bunlar kalsın ya. Ben sıkılacağım bunları açmaktan. Boştur ya. Bir sürü altın. Biz kıyafetleri açmaya devam edelim. Bu da güzelmiş. Oo, şu da mükemmele benziyor ha. Aynı kıyafetmiş az önce aldık. Yani yüzünden kurtarır yüzde sekiz. Ya gözlüğü güzelmiş. Komutan da güzelmiş. Komutan. Yani bu da mevcut diyor. Bundan da varmış. Ama yine de açmış saydık. Şu nasıl? Yani kullanılır. Bu da varmış. Bu galiba şu ne? E, bu da boştur. Aha. Altın verdi. Buradan yirmi dört saatlik çıkıyor galiba. Bunları açmayacağım arkadaşlar. Kalsın. Ee, şunları da açalım. Neyse kalsın. Onları da açmayacağız arkadaşlar. Bayağı bir şey açtık bu arada. Bakalım neler varmış başka. Hesap tanıtımı gelsin diyorsanız arkadaşlar e, yorumlara yazın. Hesap tanıtımı yapacağız. Şunlar nasıl? H dereceliymiş. Bu da B R dereceli koruma kartı. Oo, mükemmel. Bir şey diyeyim, bu ne ya? bir milyon yüz doksan altı ne? Hayır lan, bir milyon değilmiş. yüz on dokuz bin altı yüz altmış sekiz tane karakter parçası varmış. Ulan dedim ne ara bir milyona çıktı la. Oho, bayağı top, toplar ne işe yarıyor? Futbol. Bayağı top toplanmış. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra videolarımız gelmeye devam edecek. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolara bay bay.